İlçe Teşkilatı'nı kurmak için görevlendirildim. İlçe teşkilatını kurmak için gerekli olan evrakları hazırlamak için ilçe nüfus müdürlüğüne gittim. Vukuatlı nüfus kayıt örneği ve e, yerleşim belgesi isteniyordu. Her birinden sekizer adet. E, bu evrakları talep ettiğimde yetkili memurun bu evraklar fazla, e, size iki adet verelim. Gerekli olan evrak sayısı ikidir dedi. Ben de bizden sekiz adet talep ediliyor dediğimde çok kağıt, kağıt gider. E, iki adet sizin işinizi görür dedi. Daha önce de biz bu kadar evrak verdik gelen talep edenlerden. E, ben de eğer sekiz adet talep ederlerse geri gelirim. E, mecburen geri gelip sekiz adet evrakı tamamlamam gerekiyor dediğimde olur dediler. Evrakları aldım. Müdür Bey'e imzalatırken müdür bey de bana e, bu evrakları ne için alıyorsunuz dedi. Ben de e, yeni kurulan partinin e, ilçe teşkilatının kurulması için dedim. E, bana hangi parti diye deyince Hüdapar, Hür Dava Partisi dedim. Genel başkanını sorunca e, Hüseyin Yılmaz dedim. E, ve evrakları onaylayıp çıktıktan sonra genel merkezimizle görüştüm. E, benden sekiz adet evrakın tamamlanması gerektiğini söylediler. Tekrar e, ilçe Milli e, ilçe Nüfus Müdürlüğü'ne e, fotokopiyle aldığım evrakları çoğaltarak gittim ve sadece onaylatmak istedim. E, Müdür Bey'in odasına girdim. Müdür Bey'e e, bu evrakları onaylar mısınız dediğimde e, ben bu evrakların aslını zaten size verdim. Niye onaylayayım dedim. Ben de müdür bey bu evrakların aslından sekiz adet isteniyor. E, sekiz adet isteniyor dediğimde e, ben e, onaylayamam dedi. E, müdürüm işte bakın fazla kağıt gitmesin diye bunları fotokopi yoluyla çoğalttım. Sadece onaylamak düşüyor. E, ben onaylayamam deyince bize aslını verin o zaman dedim. Aslını verirsem devlet zarara uğrar dedim. Dedi. E, kendisine bilgisayarını gösterdim. Bakın bilgisayarınızda iskambil oynuyorsunuz. E, sizin mesai saatinde iskambil oynamanız devleti zarara uğratmıyor da benim e, evrak talebim mi devleti zarara uğratıyor dedim. E, Müdür Bey bu, e, bu konuda yardımcı olmadı, bir türlü zorluk çıkardı. E, daha sonra İl Nüfus Müdürlüğü'nü arayarak oradan onay aldıktan sonra ve yetkili bir orada görevli olan bir memur e, ağabeyin araya girerek e, yardımcı olması suretiyle biz bu evraklarımızı çok büyük bir zorlukla temin edebildik. E, devlet kurumlarının vatandaşa, vatandaşın vergisiyle maaşını alan e, devlet memurlarının vatandaşa işlemlerini görebilmesi için e, zorluk çıkarmalarına anlam veremiyoruz. Devlet yetkililerinden bu konuya daha fazla e, önem göstermelerini istiyoruz. E, mesai saatinde iskambil oynayan müdürün e, bizi yalancılıkla itham etmesine de bir anlam veremiyoruz. E, yetkililerden bu konunun araştırılmasını ve ortaya çıkarılmasını istiyoruz.